Kartal Belediye işçilerinin grevi ikinci gününde. İşçilerin grev kararlılığı devam ederken Sodemsen ve Kartal Belediyesi sessizliğe bürünmüş durumda. Kartal Belediyesi tüm Belsen üyesi emekçiler greve destek amacıyla bugün belediye hizmet binasının içinden başlayarak grev alanına ıslık ve alkışlarla yürüdüler. Emek Partisi Kartal İlçe Örgütü'nden greve bildiriyle destek. Emek Partisi Kartal İlçe Örgütü Kartal halkına bir bildiriyle seslenerek grev süresince hizmetlerden yaşanacak aksamaların sorumlusu emekçiler değil, işçinin hakkını vermeyen Kartal Belediyesi'dir dedi. Tuzla Belediyesi'nin Yuvamız Tuzla projesi kapsamında Aydınlı Mahallesi, Evliya Çelebi Mahallesi ve Cami Mahallesi'nde hayata geçirecek kreşlerle ilçede yaşayan anneler ve çocuklar için yeni bir dönemin kapıları aralanıyor. Üsküdar'da meme kanseri farkındalık semineri düzenlendi. Üsküdar Belediyesi meme kanserine dikkat çekmek ve farkındalığı artırmak amacıyla düzenlediği meme kanserine farkındalık semineriyle vatandaşlarla bir araya geldi.